Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Fall Guys oynuyorum arkadaşlar, iyi seyirler. Bakalım bakalım neler olacak. Hazır mıyız çocuklar? Aha ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Tersi mi dönmüş bunun? Bakayım. Yok ya. Oraya da yüz çizmiş. Allah'ın muzu. Şurası açılacak. Arkadaşlar orası açılacak. Koşun. Vallahi bilmişim. Şu şu şu. Şu şu. Çarpıp kalacağız mı şimdi? Hem de nasıl. Ben bu demiştim ama bu diyecektim ben. Lan bırak. Yürü git. Bak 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 bak. Oğlum tutmayın lan. Hayvan herifler. Bak. Boş lan. Bu ne lan, hepsi boksör mü bunun? Eyvah eyvah, boksörlerin arasında kaldık. Yumurta çekil aradan. Aha kafası yarıldı. Oha oğlum bırakın lan. Bak tutuyorlar gene eşek herifler ya. Allah'ım kaybedeceğiz gibi. Öf son anda ya 41 ya 42. Fall Guy 18-18. Eyvah. Bunu değiştirmişler arkadaşlar. Bu zemine yaklaşmış. Daha doğrusu şey yapmışlar. Jöle. Yaklaşsa ne olacak? Oraya kadar kimse duramaz ki zaten. Peki daha değişik bir farklılık var mı? Daha mı hızlı dönmeye başladı bu ilk etapta? Koş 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 koş. Allah'ım orası ne öyle? Nereye gideceğiz lan? Şapşırdım vallahi. Geçtim. Oğlum itmeyin lan, düzgün o. İnsan gibi oynasanıza şu oyunu ya. Allah'ım düşüyordum. Bak halen tutuyorlar ya. Şimdi nereye gideceğiz? Arkadaş bırakın lan, tutup durmayın. Sürekli tutuyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Kaç oldu? 3 kişi daha vardı. O 3'ten biri ben olmayayım lütfen. Ne olur. Eyvah buranın da sonu geliyor. Hızlandık mı ne? Hii, eyvah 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 hızlandık. Çok hızlandık, çok hızlandık, çok hızlandık. Neresi neresi? La bırakın bir beni. 2 kişi kalmış ya, bir düş. Oh. Sonunda be.
Ne geldi? Kuyruk. İnşallah kuyruk vardır bende. Kaçarım. Var mı? Neredeyim ki ben? Ben beni görmüyorum. Evet kuyruğum var. Kimse ellemesin oğlum kuyruğumu. O değil lan. Aa! Sakın. Sakın oğlum. Şimdi bu da bir taktik sayılır. Ama taktik olmuyor. <laughs> Abi! Sakın! Sakın ulan! Aa! Neredeyse yakalanıyordum. Aha biri uçtu. Biri peşime düştü. Allah'ım bekliyormuş. Ulan onda kuyruk vardı Alper, ne kaçtın? Allah Allah sakın. <gasps> Aha bu beleşçi yakalıyor neredeyse. Abi 57 çok daha çok var. Daha çok var ya. Çok var lan. Alma sakın. <laughs> Seni burada koşturacağım çocuğum. Allah'ım alıyor. Alma lan sakın, son saniyelerdeymiş. Tamam tamam. Dur korkma Alper. Eyvah aşağı düştüm. Abi görmüyoruz bir şey ya. Adamların gelip <laughs> La kakaya. Şu araya girersin sen. Bir sürü yamyamın arasına düştüm. <laughs> Allah'ım kaçın lan. Kaçın lan çok. Allah cezanı versin. Yakala yakala. Yakala lan. Yanlış adamı tutuyorsun. Allah beynini versin Alper senin. Son 2 saniye. Hadi lan. Allah cezanı versin be. <laughs> Tüh. Gittik ulan. Allah beynini versin evet. Evet. Geldik çarklara. Dönme dolap mı diyelim, çark mı diyelim, ne diyelim buna? Ulan bu balonu daha düzeltmediniz mi? Buraya girmiş o duruyor orada içeride. Lan tutma lan. Tutma oğlum. Pislik. Allah çarptım. Tamam sıçtık. Alper sıçtı bez getir. Cıvık sıçtı tez getir. Geçtik. Ama önümüzde 90 kişi var. Allah'ım o top da orada duracağı tuttu. Manyamış top. Manyağın topu. Allah burada düşmeyeydin ya.
Hiçbiri bana değemedi. <laughs> Ey yavrum. Tamam, bir tur geçtik. Başka bir tur daha geçtik daha doğrusu. Allah'ım bastım ya. Ama bu olmaz ya. Bu haksızlık bu. Ama bu haksızlık Joe. Abi basıyorum. Ya sıçtık ya. Oho. Arap çocuğu. Evet, hepsini size göstermeyeceğim de. Dakikalardır böyle uçuyor, daha başlayamadı bir türlü. Yine aynı bok. Oyunu o yüzden oynamamıştım. Arkadaşım biri istemiş diye oynuyorum şu anda. Yani oyunun hali bu arkadaşlar. Ne güzel eğleniyorduk. Şimdi ESC diyeceğim. Çıkacağım. Menüye gelecek. Başlatacağım. İnşallah başlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi disconnect error diyor. Ve bunu devamlı tekrarlayacak. Yine başlatsam yine tekrarlayacak. Mecburen şansımı deneyip bir çıkıp gireceğim. Evet, düzeldi. Çıkıp girince düzeldi. Ama niye? Neden? Halen de bu bug'ı düzeltememişler mi? Saçmalık. Evet, çıkıp girince düzeldi ama halen bu bug'ı düzeltememişler arkadaşlar. Saçmalık. Yani şu bug'ı da düzeltemiyorsanız disconnect veriyor. Saçma sapan iş. Yoluma taş koymayın lan. Var mı hile aranızda? Şimdilik yok. La atlat, la koştur. Allah'ım. <laughs> Koş, hamburger var. Sosisli var orada. Koş koş koş. Oğlum bırak lan, tutma. Eşeğin çocuğu. Devenin çocuğu. Bir lan tutma Allah'ın belası.
Koş ulan. Hop. Hop. Hadi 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 hop. Hop. Tamam güzel geçtik. Allah'ım basa. Şaşırdım. Ya çık geberik. Allah'ım ağlayacağım şimdi. Yatay pervaneler, dikey pervaneler. Hadi bakalım. Yatay olanlar pervane değil gerçi de. Olsun. Pervane diyelim biz gene de. Bak bunlar yatay. Aynı eksik var yine. Koş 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 atla. Koş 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 atla. Atla. Atla dedim ama ya. Atla kakaya. Takuli. Evet güzel. Allah'ım Allah'ım. <laughs> Daha bunlar burada anlaşamıyor. Karşıya Allah! Oha! O nasıl oldu lan? Dışarıda atmadı. <laughs> Oğlum bir bırakın geçeyim lan. Heh? Allah'ım ya Rabbim ya lan kutu kola çekil. Kola değil ki o. Neyse işte. Kutu bir içecek. Üf. Sakın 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 sakın. Ah da iyi, oh tamam güzel güzel. <laughs> Uçan uçana bu tarafa. Önceden direkt atıyordu dışarıya. Geçtik vallaha. Allah'ım bir şuraya geçemiyorum ya. Eyvah şey yok mu, dönmedi pervane. Ha döndü, biz kaçırdık. Orada da duran it bilerek duruyor. Eşek sıpası millet aşağı düşsün diye duruyor. Hayvan tezek. <laughs> Geçtim ulan. Diyorum ya hilekar çok. Hem hile yapan çok hem trolleyen çok. Yani o yüzden oynayanı kanser eden izleyiciyi eğlendiren bir oyun bu. <laughs> Güzel. Aa o salak kaldı. Orada bekleyen bir tane <laughs> geri zekalı. <laughs> Bekliyordu orada kaldı. Ya aptal ya.
Eyvah! Yandık. Gara gara yandık. Zenci zenci de yandık. Esmer esmer de yandık. Senin o gara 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 gözlerini. Hadi lan. Tahmin ettim taraftan başlamadı. Abi ne yapacağım ben? Alper karar ver yoksa düşeceksin aşağıya kalacaksın. Tamam güzel. Güzel lan bırak, tutuyorlar halen ya. Öyle bir şey. Ya tutma Allah, itiyor adi köpek. İtiyor adi köpek. Adi köpek itiyor. Aç şu isimleri. Hadi 5 kişi düşsün. Ben düşmeyeyim lütfen ne olur. Ben düşersem büyük bir ihtimal bunlar yüzünden düşerim. Hadi 2 kişi. O beni tutan düşmüştür inşallah diyordum, düşmemiş. Gördüm kara kara duruyor orada. Dur bakalım görebileceğiz mi? <clears throat> Şu muydu? Yok düşmüş o. Ya da buydu, hatırlamıyorum. Ama buydu galiba ya. 13.78. Video görürüz ya. Videoyu editlerken görürüm ben onu. Gara çocuk. Adil oyna değil mi? Nasıl olsa zaten oyun zor. Niye sen adamı tutup aşağı atmaya çalışıyorsun ki? Adil oyna. Adi oyna ama adil oyna. Bunu ilk defa görüyorum, yandık. Bunu ilk defa görüyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum, ne olduğunu bilmiyorum. Ne olacak şimdi anlamadım. Ne olacak ki? Düşecek mi bir yerler? Dökülecek mi? He, Allah'ım yandık. Yandık yandık. Böyle adamlarla oynarsak sıçtık. Yandık. Bunlar tutuyor abi bak. Tutmaca tutmaca sürekli. Silici süpürücü bu. Hızlanacak da bunlar arkadaşlar. Böyle kalmayacak. <gasps> Eyvah. Eyvah. Vallahi gidiyorduk. Şu garibanlar gibi gidiyorduk. Çok kişi var ya. 22 kişi düşmesi gerekiyormuş. Eyvah eyvah. Yandık vallahi. Arkasından gelene bak. Hemen tak paketleyecek, atacak. Eyvah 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 eyvah. Atla atla. Atla atlasana. Adi oyun. Adi. Gördünüz arkadaşlar. Sıkıştı kaldı, atlamadı.
Eksik var yine. Aman eksik olsun, boş ver ya. İt köpek olmasın. Ne oluyor lan? Drop yiyorum ben. Hayda. Ne işin var çayda? Koş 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 yoksa düşeceğiz. Koş yoksa düşersin. <laughs> Gitti. Kalkardın sen oradan ya. Daha en başta düşülürüm lan takos. Oo drop yiyorum ben. O at ne lan öyle? Niye öyle büyük göründü o demin benim gözüme? Ne oluyor lan, bana bir şeyler oluyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? O at yine büyük görünüyor. Zıplarken büyüyor. Ne oluyor lan? <laughs> 3 harfler mi geldi? 3-5 harfler geldi galiba. Bir şeyler oluyor. Drop yiyorum işte ben. Drop beni yiyor. Ben mi drop yiyorum? Anlamadım. Bir şeyler oluyor. Bekleyin çocuklar. <clears throat> Ama şakirlik yapmayın. Düşeceğiz şimdi hepimiz aşağı. Bak eşşoğlu eşekler bak. Bak hayvan tezekler. Al işte sizin yüzünüzden ben düşüyormuştu sanki. O çocuğu da tuttum, kusura bakmasın artık. O benim yüzümden düştü. Tüh yok düşmemiş. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Yoksa üzülürdüm. Hah geldi peşimden. Adamı tuttum. Yani işte şimdi ben zıplayınca şeye basıyorum arkadaşlar. Shift'e. Ozan ayakta durmaya çalışıyor ve düştü. Şimdi ben yapmıyorum. Siz yapıyorsunuz o zaman. Tunk tunk diye siz tutuyorsunuz. <clears throat> Koş oğlum koş. Koş. Yaparsın aslanım paşam. Tutanı döverim. Ağzını burnunu kırarım tutanın. Tamam peki. Korktular canım. Boksör de vardı aslında. Döverdi beni ama neyse. Bir su içeyim ben. Donsuz donsuz koşturuyor. Lan Süpermen. Bak. Bak o da onu tutuyor. Geçti. O da geçti. Süpermen yürü lan. Ne bu? Fall Guys Man mi? Ey yavrum ey. Geçim kalacaksın takos. Korsan kaldı yazık. Güle güle size. Acep hangi kapı? Kendi reklamını mı yapıyor? Aa 3. Oha kaç kapı birden kırıldı lan?
O değil. O da değil. O zaman bu. O da değil. Lan bir bırakın, sıkıştım. Abi ne oluyor? Niye drop yiyorum ben sürekli ya? Ya şu şeyi PUBG falan oynuyorum ya. Mecburen Game Loop onun kendi Tencent Game'in kendi şeyi. Game Loop olarak değişti ya Tencent Game. Kendi emülatörü arkadaşlar. Emülatör programı reklam virüsü yerleştiriyor bilgisayar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Malware ile tarattığınız zaman çıkıyor. Kaybettik. Reklam virüsü oluyor. O da arka planda reklam çalıştırıyor. Taratıyorum. 14 tane çıktı mesela. 4 tanesi sürekli kalıyor. Onları silmiyor. Onları silemedim bir türlü. Onları kesinlikle silmiyor. Sürekli reklam virüsü koyuyor. Bilmiyorum artık PUBG'yi başka bir emülatör mü bulacağız, oynayacağız? Nasıl yapacağız bilmiyorum ya. Yoksa kendi emülatörü yazdım. Ticket attım. Anlayamadık, lütfen detaylı. Ulan anlayamayacak bir şey yok. Anlatıyorum işte. Sizin programınız. Hem de şeyini de yazdım. Şeydi. Ne diye geçiyordu ya? Pub opsiyonel diye mi geçiyordu? Öyle bir şeydi. Pop-up mu? Pub opsiyonel mi? Öyle bir şey yazıyor. Bilmem ne virüsü. İnternetten araştırdığım zaman öyle çıktı. Öyle bir şey buldum. Ne olduğunu. Adamlar anlayamadık diyor. Ya anlamayacak bir şey yok. Demek ki bilerek siz yayınlıyorsunuz. Çünkü sizin programınız bu. Emülatör programınız. %100 ondan bulaşıyor. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum ya. Ya başka bir emülatör bulacağım PUBG Mobile için. Şu bilgisayardan çekiyorum ben arkadaşlar, biliyorsunuz. Telefondan çekme şansım yok şu anda. Öyle bir aparatım şeyim de yok. Telefondan da pek oynamadım. Bir de zaten <laughs> gözler de o telefonda oynamaz. Gözler çok iyi görmüyor. Neyse arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Yine bir bug'lı bir oyun oldu. Başta baya şey, sonlarda biraz gördünüz. Oyundan çık gir yaptım anca düzeldi bak. İşte böyle bir sorunlar var. Maalesef düzeltmemişler. Fall Guys videoları sık sık gelmeyecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Beğeni ve yorumlara ben bakacağım arkadaşlar Fall Guys'ta. Eğer beğeni ve yorum Fall Guys'ta çok olmazsa videosunu çok sık çekmeyeceğim, bilginiz olsun. Yani izlenme olmuyor. İzlenme olmadığı zaman da çekmeye gerek yok çünkü bir sürü video çekiyorum zaten hali hazırda. Çektim, bayağı video var. Neyse, izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.